2015 yılında Havelsan'a başladıktan sonra hem teknik yöneticilik yaparken aynı zamanda bir kamu kurumu için iş geliştirme faaliyetleri içerisinde de bulunuyoruz ve oradan bir ihale almamız gerekiyor. Fakat karşımızdaki kamu kurumu bundan önceki yazılım geliştirme faaliyetlerinin hepsini kendi iç IT ekipleriyle yapmış. Daha önceden özel şirketlerle bazı proje deneyimleri olmuş fakat bu proje deneyimlerinden istenilen randıman elde edilememiş. Şimdi karşımızdaki müşteri kafasında müthiş soru işaretleri var. Acaba bu proje başarılı olacak mı? Biz bu projede neyi başarabileceğiz? Firmadan ne istememiz gerekiyor? Hani bu soru işaretleri var. Aynı soru işaretleri bizde de var. Sonuçta hani büyük bir iş potansiyeli olan bir yer. Biz bu işi başarabilecek miyiz? Şimdi bu resim aslında bizim hepimizin karşılaştığı müşteri kitlesi. Yani hepimiz müşterilerle analizlere gidiyoruz. Analizlerde karşımızdaki müşteri bizimle aslında yeteri kadar ilgilenmiyor. İlgilense de istediğimiz sorulara cevap alamıyoruz. Saatlerce süren toplantılar yapıyoruz ama çıktığımızda hiçbir şey anlamamışız. Şimdi müşteri kendi cari faaliyetleri var. Bu cari faaliyetlerin içerisinde bize yeteri kadar zaman da ayırmak istemiyor. Konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz ama elde hiçbir şey yok. Şimdi böyle bir, yani bu özel sektörde de yapsak, kamuya da yapsak karşımızda böyle bir müşteri kitlesi var. Artı hani projeye başlıyoruz. Kamuda özellikle waterfall uygulamamız gerekiyor. Sayfalar dolusu doküman hazırlıyoruz. Bu dokümanları teslim ediyoruz. Bu dokümanlar genellikle onaylanıyor ama içlerinde yazanlardan ne biz bir şey anlıyoruz ne de karşıdaki aslında bir şey anlıyor. Ama onaylanıyor. Biz bu onaylanan dokümanlara göre tasarıma başlıyoruz. Test dokümanlarını hazırlıyoruz. Sonra ürünü teslim ediyoruz. Bu sefer de diyorlar ki bu bizim istediğimiz gibi değil. Ama hani bizim zaten bunu önceden algılama durumumuz söz konusu değil. Bu aslında hepimizin karşılaştığı durum. Bir de bir problem daha var aslında. Ben Havelsan içerisinde de hani bununla karşılaşıyorum. Diğer özel şirketlerde de aynısı geçerli. Yöneticilerimiz, hani proje yöneticileri de, teknik yöneticiler de aldıkları işte aslında bir başarısızlıkla karşılaşacaklarını düşünüyorlar. Yapılan anketler bunu gösteriyor. Çalışanlarımız ise hani başarısız olacak bir projede çalışacaklarını düşünüyorlar. Remi Bey de söyledi biraz önceki sunumunda. Hepimiz aslında yapıyoruz ve kullanılmayan bir şey ortaya çıkarıyoruz. Bu da bizi aslında motivasyonumuzu düşürüyor. Bir sıkıntımız da bu.
Şimdi Standish Group'un 2015 yılındaki Chaos Report'una baktığımızda aslında bu tabloyla karşılaşmamamız zaten imkansız. Projelerin yaklaşık %30'u başarısız olmuş, %52'si ya bütçesini aşmış ya da zamanı aşmış. %19'u ise fail olmuş. Yani yukarıdaki anlattığım duruma göre zaten bununla karşılaşmıyor olmamız imkansız. Şimdi ben projedeki hani bu iş geliştirme faaliyetlerinde aslında bu sorular vardı kafamda. Yani biz bu işi normal yöntemin dışına çıkarak yapmamız lazım ama nasıl yapmamız lazım? Bununla ilgili aslında şöyle bir deneyimim oldu. Hani Agile ile ilgili çok bir bilgim yoktu. Teknik yöneticilik yaptığım dönemde burada Hakan Bey'i de görüyorum. Hakan Bey'le beraber hani şeylere giriyoruz, mülakatlara giriyoruz. Birçok adayla konuşuyoruz. Havelsan'da mevcut projelerin durumundan dolayı ekibi tamamen yeni kurmamız gerekiyordu o dönemde. Yaklaşık işte bir 25-30 kişilik bir ekip almamız lazım. Şimdi biz bu ekibi nasıl bir araya getireceğiz? Bu insanlar hani birbirlerini tanımıyorlar, farklı kültürlerden gelmişler ve siz diyorsunuz ki bunlara gelin bir projede hemen işte T0'anda başlayın ve işinizi, yazılımınızı geliştirmeye başlayın. Yani bunlar aslında daha bir ekip olamamışlar. Ben bununla ilgili araştırma yaparken Lemi Bey'in Sony firması için hazırlamış olduğu Agile Manifesto ile karşılaştım. Yani araştırmam ve karşılaştığım sonuç aslında tamamen birbirinden farklı. Bu Agile Manifesto'yu okuduktan sonra dedim evet, yani bizim aslında böyle bir şeyle başlamamız lazım. Yani insanları önce ekip olmak konusunda motive etmemiz lazım. Sonra Agile Manifesto'nun içerisindeki hani diğer bilgileri okuduktan sonra Agile nedir, işte Scrum nedir, biz bunu nasıl yapabiliriz sorularını inceledim. Sonra Scrum Türkiye sitesindeki Agile Leaders'ların konuşmalarını biraz önce Lemi Bey'le de konuşuyoruz. Game of Thrones dizisi izlermiş gibi hepsini izledim. Ve evet, biz hani kamuda farklı bir şekilde bir proje geliştirmemiz lazım. Çünkü mevcut durumda gidersek aslında biz de diğer projelerden çok farklı olmayacağız. Ve kendi amirlerimle konuştum, ekip arkadaşlarımla konuştum ve biz bu işi Scrum'la yapmamız gerektiği konusunda hemfikiriz. Fakat şimdi çok büyük bir problem var. Yani özel sektörde biz bu yöntemi bilmezken, uygulamazken kamu kurumundan böyle bir beklenti içerisinde olmamız çok zor. Çünkü Scrum yapacaksanız aslında projenin de ona göre hazırlanmış, şartnamesinin ona göre hazırlanmış olması gerekiyor.
Eğitim planladık. Kendi ekibimize Scrum'la ilgili eğitim planladık ve daha proje imzalanmamış, müşteriyle iş geliştirme faaliyetleri devam ediyor. Hani gizlilik nedeniyle de projenin tek kaynak olarak bize verileceği net. Müşteriyi de eğitimlerimize davet ettik. Biz Scrum'ı öğrenirken onlar da öğrendi. Beraber aynı süreçten geçtik. Ve sonra müşteri tarafıyla uzunca süre bunu konuştuk. Biz hani projeyi bu şekilde yönetmek istiyoruz. Bu şekilde yaparsak bir başarı elde edeceğiz. Ya onlar da hemfikirler. Tamam, hani onlar da başarı istiyorlar. Çünkü hani yazılımın başarılı olması, yani biz şirketler olarak yazılımlar başarısız olduğu zaman para kaybediyoruz ama karşımızdaki aslında müşteri daha çok şey kaybediyor. Onlar kendi zamanlarını kaybediyor. Yazılımdan elde edecekleri faydadan faydayı alamıyorlar. Yani aslında çok büyük problem var. Fakat şimdi bunu biz nasıl şartnamemize alacağız? Şimdi şöyle projeden de biraz bahsetmem gerekirse projede 70 bin kullanıcı var. Ve şu ana kadar tespit ettiğimiz 200 tane rol var. Biz bu projeyi normal waterfall'la yaparsak 3 sene sonunda da projeyi gerçek anlamda düzgün bir şekilde verdiğimizi düşünelim. Sadece yetkilendirme bölümünün bile datalarının girilmesi, insanlara yetki verilmesi 2 ay 3 ay sürer. Bütün bu veri tabanındaki hani yazılımın tam anlamıyla ayağa kalkması aslında 5 yıl sürer. Teslimattan sonra 2 yıl daha sürer. Şimdi bu durumda hani bu karikatürde aslında hepimiz görmüşüzdür internette. Burada anlatmak istediğim nokta birazcık daha farklı. Müşteri bizden ne istiyor? Sonuçta bir tane salıncak istiyor. Fakat siz müşterinin derdini zamanında iyi anlamazsanız ve müşteriye ihtiyacı olan salıncağı vermezseniz müşteri daha büyük şeyler için hayal kurmaz. Yani sisteme baktığımız zaman, projeye baktığımız zaman müşterinin ihtiyacı olan aslında bu. Fakat bizden şartname olarak bunu istiyor. Fakat biz 3 yılın sonunda eğer müşteriye salıncak veremezsek müşteri asla bizden lunapark istemeyecek. Ve aslında biz hani proje yöneticisi mantığında baktığım zaman ilerideki iş fırsatlarından da faydalanamıyor olacağız. Ama hala bir problem var. Yani biz bunu nasıl çevik yapacağız? Hani kamuda bu işi yapmak gerçekten zor. Şimdi biz de dedik ki bunun için projeyi siz 3 yıllık olarak çıkıyorsunuz. Yapacağımız modüller de belli. Fakat biz bunu size dedik her yıl teslimat yapalım.
Projeyi 3 yıllık olarak imzalayalım ama aslında öyle bir yöntem geliştirelim ki her yılın sonunda biz size ürün teslimatı yapalım. Aslında her biri bir yıl süren 3 projeye imza atalım. Her birinin kendi dokümantasyonu olsun. Her safhanın. Her safhanın sonundaki teslimatlarımıza göre direkt canlıya geçelim ve yeni ürüne başlayalım. Bu şekilde yaparsak aslında bizim için büyük risk ama Agile bir karşımızda şartname kendiliğinden ortaya çıkmış oldu. Ama hala bir problem var. Hala bizden tonla doküman isteniyor. Yani bu şekilde alışılagelmiş olan bir düzen var. Şimdi siz istediğiniz kadar müşteri tarafına Scrum'ı anlatın, hani dokümantasyonu azaltacağız, bunu yapacağız deyin ama hani bir alışılagelmiş var. Diğer bütün projelerde istenmiş, siz yapmıyorum derseniz bu sefer sizinki başarılı sayılmayacak. O zaman müşteriyle şöyle konuştuk. Biz tamam size bütün dokümanları verelim. Gereksinim dokümanı da hazırlayalım, tasarım dokümanı da hazırlayalım ama aylarca süren ilk başta işte 4-5 ay analiz yapmayalım. Biz size gereksinim dokümanını 9. ayda verelim. Bir ay sonra tasarım dokümanını verelim. Bir ay sonra test dokümanını verelim. Bir ay sonra da canlı ürünü verelim. Yani sonuçta aslında sizin istediğiniz bütün hepsi gerçekleşmiş oluyor. Biz risk alıyor muyuz? Alıyoruz hala. Çünkü gereksinim dokümanımız onaylanmazsa bir riskimiz ortada. Ama hani şu piste çıktığımız zaman biz pistin sonuna kadar gidip bir bakalım, sonra tekrar geri dönelim. Baştan bir daha ne iş yapacağımız konusunda hani yavaş yavaş hareket edelim istemiyoruz. Biz uçağın gazına sonuna kadar basalım ve bir an önce uçağı havalandıralım derdindeyiz. Eğer uçağı havalandıramazsak zaten yapamayacağız. Yani müşterinin ihtiyaçları o kadar çok ki hani baktığınız zaman. Şimdi 85 tane modülümüz var. İlk safhada da bunun 20 tanesini teslim edeceğiz. İkinci safhada 30, sonraki safhada da 35 tanesini teslim edeceğiz. Şimdi projeyi şöyle hani anlatmam gerekirse yaklaşık 10.000 tane falan ekran yapılacak. 5 milyonun satırın üzerinde de tahminen kod yazılması öngörülüyor. Karşımızda bizim bir tane product owner gibi birisini bulmamız imkansız. Çünkü çok fazla iş var. Her işte uzmanlaşmış kişiler var. Bizim bu nedenden dolayı karşımızda aslında şu an 85 tane product owner'ımız var. Kurumdan şunu istedik. Bize her modül için bir tane sorumlu verin. O kişi o modülün sorumlusu olsun. Ama bizim bir tane de hani mega product owner dediğimiz bir kişi var. Bu kişiyi de daha önceden bu kurumda çalışmış, olayın büyük resmini bilen bir kişiyi transfer ederek o kişiyi de hani product owner olarak kendi içimizde barındırıyoruz. Şimdi proje ekibimiz bu arada.
2 haftalık sprintler halinde yapıyoruz. Sprint review toplantılarına müşteri tarafından hani katılımı sağlamak gerçekten zor. Ama şunu yapıyoruz. Ayda bir demo yapıyoruz. Bu demolara müşteri de katılıyor ve müşteri bu demolarda aslında biraz önce siz saatlerce toplantı yaptığınız, metinler üzerinde konuştuğunuz müşteri bu demo toplantılarına katıldığı anda olayın gerçeğini görmeye başlıyor ve gerçek ihtiyaçları ortaya çıkmaya başlıyor. Geri dönüşümler alıyor muyuz? Çok alıyoruz. Bu bizi tasarımsal olarak etkiliyor mu? Etkiliyor. Ama şunun farkındayız. Biz bu ürünü teslim ettiğimiz zaman bu ürün kullanılacak. Çünkü biz müşterinin gerçek ihtiyacı neyse ona göre bir yazılım yapma derdindeyiz. Proje ekibimizin üzerine çok büyük bir yük var mı? Var. Çünkü sonuçta bir kamuya iş yapıyorsunuz. Belirli bir şartnameye göre, bir zamana göre yetiştirmeniz gerekiyor. Bütçeniz belli, bunları aşamıyorsunuz. Bunu da elimizden geldiği kadar hani daha sıkı çalışarak kapatmaya çalışıyoruz. Proje ofisimizde bu başta gösterdiğim Agile manifestolara aslında ekibin içerisine katılan herkese ilk geldikleri andan itibaren veriyoruz. Biz bu şekilde yazılım geliştiriyoruz. Siz de bizim içimizde olacaksanız, hatta mülakatlarda da bu konuyu konuşuyoruz. Siz bizimle beraber olacaksanız bu şekilde çalışmanızı istiyoruz. Artı büyük LCD ekranlar yerleştirdik ofise. Burada da burn down chartlarımızı görüyoruz. Burada hani insanları sen bu işi zamanında yetiştiremiyorsun bir baskı kurmak için değil. Eğer bir kişinin yetiştiremediği bir iş varsa takım olarak o işi sahiplenelim, o kişiye yardımcı olalım. Bir an önce biz bu işi başarıyla yapalım. Çünkü şu kültürü oluşturduk. Biz tekil olarak çalışmıyoruz, biz bir ekibiz ve ekip olarak bir işi başaracaksak beraber başaracağız. Sonunda ne elde ettik aslında? Şu an projede 6 aylık bir dönem geçti. Testleri tam olarak bittikten sonra 24 Temmuz gibi, hani tarihte tam zikretmeyeyim ama müşteriye biz canlı uygulamaları vermeye başlayacağız. Daha hani gereksinim dokümanını vermedik. Tasarım dokümanını da vermedik ama şu anda elimizde 4-5 tane modülün birebir çalışan müşteri tarafından demolarda kabul edilmiş hali var. Bu aslında baktığınız zaman bir kamu projesinde hani biz kendimizi büyük başarı elde etmiş olarak görüyoruz. Müşterimiz de memnun yani ve güveniyor artık bize. Bizim bu işi başaracağımıza inanıyor.